Akit gazetesiyle başlıyoruz. Manşet: Ekrem'i ilah ilan ettiler. Tuvalet terliğine oy veririz diyen ahmak kitle tüy dikti. Vay vay vay. Dikkat ediyor musunuz? Muhalefet kesiminden bugüne kadar AK Parti'ye dönük, AK Parti seçmenine dönük ne kadar hakaret, küfür, tehdit, aşağılama varsa şu an aynını yaşıyorlar. 2023 seçimleri arifesinde Başkan Erdoğan'a karşı tuvalet terliğine dahi oy vereceğini açıklamaktan çekinmeyen sapkın zihniyet yeniden hortladı. Bu çarpık zihniyetin temsilcilerince bir ara ikinci Atatürk olarak sunulan hırsızlık zanlısı Ekrem İmamoğlu şimdi de tövbe haşa ilah ilan edildi. CHP'nin Zeytinburnu mitingine katılan bir şahsın biz İmamoğlu'na tabi tövbe haşa. Ya böyle kardeş, bak bu organik bir program. Onu bir söyleyeyim. Artık söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Öyle şarkılar var ki o şarkıları söylediğinizde Allah'a isyan etmiş olursunuz. Yani Allah korusun dinden, imandan çıkma durumunuz söz konusu. Bu konuları ben çok işledim Gün Başlıyor programında. Hep altını çizerek söylediğim husus da şu ki ben ortalama zekaya sahip bir insanım. Allah'a isyanı içeren şarkıları ya bu şarkıdır diye söylediğinizde siz şarkı olarak algılasanız bile dinden, imandan çıkmanız olası. Ne yapmak lazım? Dikkat etmek lazım. Şimdi CHP'lilerin söylemleri, bazı CHP'lilerin söylemleri gazetede haber olarak yer alıyor. Onların söylemlerini ben okursam tövbe haşa az önce verdiğim şarkı örneği durumuna düşebilirim. Ama şöyle çevirelim. Efendim CHP'nin Zeytinburnu mitingine katılan bir şahsın İmamoğlu'na taptıklarını söylemesi tövbe haşa, varlarının yoklarının İmamoğlu olduğunu söylemeleri ve onun için canlarını vermeye gittiklerini Zeytinburnu'na söylemeleri çok <laughs> dikkat çekti. Ağızları açık bıraktı. Şimdi gazetede o şahsın ağzından anlatılmış bunlar. Ben bunu okursam hataya düşerim. Ama çevirerek en azından o durumu da sizlere iletmiş oldum. Mütedeyyin seçmenin Erdoğan'ın muhabbetini sulandırmak için elinden geleni yapan CHP medyasının İmamoğlu'nun Zeytinburnu'nda tövbe haşa ilahlaştırılmasının ardından suskunluğa bürümesi şaşırtmadı. Gazetecilerse sahte kahraman aramanın hakkında onlarca yolsuzluk iddiası olan birine kutsiyet yüklemenin bozuk ruh halini ortaya koyduğunu belirttiler.
Akit'e konuşan yazar Sevda Türküsev de bir defa İmamoğlu'na <clears throat> taptıklarını söyleyenlerin Allah'a eş koşmuş olduğuna dikkat çekiyor. Ve bu yanlış açıklamada bulunanın dinden çıktığından haberdar olmadığı açık diyor. Bakın az önce aynı hassasiyeti sergiledim. Kaldı ki bu hassasiyeti aylar önce Gün Başlıyor programında müzik sektörü üzerinden milletin, toplumun nasıl konsolide edildiğini anlatmıştım. Daimi izleyicilerim bunu çok iyi bilir. Aklın yolu bir. Sevda Türküsev de aynı şeyi söylüyor. Bu ifadeler Allah'a şirk koşmaktır, dinden çıkmaktır. Tövbe haşa Allah'a eş koşmak anlamına geliyor. Peki zaten tuvalet terliği zihniyeti, yani şimdi kimse kusura bakmasın ama tuvalet terliği ifadesinin kimden geldiğini de bir araştırmak lazım. Ya hiç mi babandan utanmıyorsun diye de peşine ekliyorum. Hiç mi utanmıyorsun babandan? Adliye çıkışında yani yandaşlarınla böyle fotoğraf, görüntü vermeyi çok iyi biliyorsun. Tuvalet terliği ifadesinin kimden çıktığını herkes iyi araştırmalıdır. Ayıptır. İnsanoğlu yaratılmışların en üstünü değil midir? Peki sen hangi hakla alıp da insanoğlunu, insan evladını tuvalet terliğiyle eşdeğer tutuyorsun? Hiç mi babandan da utanmıyorsun? Çok ilginç bir sürecin içerisinden geçiyoruz. Şimdi babadan falan bahsedince, baba ifadesi geçince pek çoğun aklına, pek çok kişinin aklına birisi gelir. Bir partinin genel başkanı. O değil, o değil. İlk aklınıza gelen o değil, bambaşka bir şey. Bambaşka biri. Yine babadan oğula geçen bir parti genel başkanlığı. Ama babaları kıymetliydi. Peki, İmamoğlu'na uluhiyet atfetmenin şuursuzluk olduğu kati diyor yazar Sevda Türküsev. Böyle cahilce bir söylemin seçmende olumlu etki oluşturmadığını tartışmaya dahi gerek yok ifadesini de kullanıyor. Peki omurgasızlığın resmidir diyor. Kur'an kurslarını kapatıp barlar sokağı yapacak. Akit gazetesinde manşetin hemen altında yer alan bir haber. Göreve gelir gelmez makam odasını yenilemek için kameralar karşısında böcek iftirası atan ve buna rağmen mahkeme tarafından adeta ödüllendirilerek affedilen CHP'li Afyonkarahisar Belediye Başkanı Burcu Köksal'ın skandalları bitmek bilmiyor. Köksal şimdi de Kur'an kurslarını kapatarak Afyon'da 27 kilometre karelik geniş bir alanı meyhaneye çevirmek için düğmeye bastı.
Burcu Hanım'a niye kızıyorsunuz ki? Niçin kızıyorsunuz? Burcu Köksal Hanım'a kimsenin kızmaya hakkı yok. O üyesi olduğu siyasi partinin hizmet anlayışını yerine getiriyor. Bakınız şöyle keza Bandırma'da da aynı şey var. Rüşvetçi CHP. Bandırma CHP'de delege seçimlerinde skandal iddiası Akit Gazetesi'nde yine manşet dolaylarında yer alan bir başlık. Nedir efendim? Rüşvetçi CHP. Bandırma CHP'de delege seçimlerinde skandal iddiası. Bandırma'da 31 Ağustos 2025 Pazar günü yapılan CHP mahalle delege seçimlerinde skandal görüntüler ortaya çıktı. İddialara göre yerel seçim öncesinde iş vaadi verilen bazı kişilerin CHP'ye üye yapıldığı, seçim günü ise otobüslerle seçim alanına götürülerek mühürlü zarflar içinde turuncu listeye oy vermeleri için baskı yapıldığı öne sürüldü. Hadi buyurun. İşte geldiğimiz nokta. Siyaset arınmak zorundadır. CHP ile ilgili bu sürecin ilk başladığı anlarda Gün Başlıyor programında şöyle bir değerlendirmede bulundum. Bu CHP ve Türk siyaseti için bir arınma süreci olsun. Kesinlikle buna muhtacız. Bizler onurlu, dürüst, namuslu vatandaşlarız. Bizler vergisini veren vatandaşlarız. İşçi, emekçi. Ne oluyor? Vergisini veriyor. Bakınız ülkemizde hep üzerinden siyaset yapılan asgari ücretli çalışır evine ekmek götürmek için. Niçin? Evine ekmek götürmek için. Çalışıyor, emek sarf ediyor. Farklı farklı sektörlerde asgari ücretle çalışan insanlarımız var. Keza şunu da altını çizmekte fayda var. Asgari ücretin ne demek olduğunu bilmeyen bir patronaj kesimi var Türkiye'de. Bu da çok acıdır. Sosyal demokrat ol, o ol, bu ol, hangi siyasi görüşe tabi olursan ol umurumda değil. Ancak fakat lakin ben inançlı bir insanım diyorsan Allah korkusunun burada olması lazım. Bu çok önemli bir şey. Allah mahşer meydanında bunun çok parası vardı. Şöyle böyle. Böyle bir kıyas yapmayacak, tövbe haşa. İnancınıza bakacak. İmanınıza bakacak. Olay bu.
Geride bıraktığımız senelerde Türkiye'nin çok tanınmış, çok zengin ailelerinden birinin evladı bir iş insanıydı. Hayatını kaybetti, vefat etti. Evinde spor yaparken aniden fenalaştı. Devlet ambulansıyla, ki o kişinin özel hastanesi dahi vardı. Çok pahalı bir hastane. İnanılmaz pahalı bir hastane. O kişi devletin ambulansıyla devletin bir ilçe hastanesine ivedi olarak sevk edildi. Müdahalesi orada yapıldı. İlk müdahalesi. Sonrasında da sahibi olduğu hastanenin doktorları devreye girdi. O oldu, bu oldu. Ama rahmetli oldu, vefat etti. Niçin o örneği hatırlatıyorum? Bakınız, hepimiz emaneti teslim edeceğiz. Eskiden kefen parası diye bir şey vardı. Artık kefeni belediyeler ücretsiz karşılıyor. Pamuğa varıncaya kadar. Bilmem anlatabiliyor muyum? Biz bu dünyada mevki, makam için olmadık işlere girişiyoruz. Para pul için olmadık işlere girişiyoruz. Hayatın her alanında birileri bir başka kişinin bulunduğu mevki ve makamı hazmedemiyor, kıskanıyor, tuzaklar kazıyor, kuyular kazıyor, kumpaslar kuruyor, iftiralar atıyor onun hakkında. Yalanlarla mücadele etmek çok zordur ve ülkemizde 7'den 70'e yalana anında inanan insanlar var. Anında. Bu süreç siyaset açısından temizlenme süreci olmalıdır. Dileğim, temennim budur. Asgari ücretle geçinen bir insan çalışıp para kazanıyor, asgari ücret kazanıyor, en düşük rakamı alıyor. Çalışıp sen bu parayı kazandın diyor, devletim ondan vergi alıyor. Elinde kalan parayla benim vatandaşım çarşı pazar nerede ne ucuz onun peşinde koşuyor. Kiloyla değil taneyle alıyor. Aldığı ürünlerde de vergisini veriyor. Geliyor evinde yemek yapacak, onu yapacak, bunu yapacak. Su kullanıyor, vergisini veriyor. Elektrik harcıyor, vergisini veriyor. Doğalgaz tüketiyor, vergisini veriyor. Nihayetinde evinde affedersiniz defi hacet yapacak. Onun dahi vergisini veriyor. Böylesine dürüst, namuslu insanlar temiz bir siyaseti de hak ediyor.
Akit gazetesinde gördüğümüz haber. Bu nedir ya? Rüşvetçi CHP. Delege seçimlerinde skandal iddia. Şşt, seni işe alacağız ama sen mahalle seçimlerinde bu kişiye oyunu vereceksin. Al sana hazır zarf, sana güvenmiyoruz da. Böyle bir şey var mı? Bu ülkenin makamları, iş potansiyeli CHP'nin rüşvet aracı haline gelmiş. Farkında mısınız? Geride bıraktığımız süreçlerde CHP, İBB ile ilgili o skandalların ortaya çıktığı, itirafların ortaya çıktığı süreçte iddiaların odağındaki iş insanlarından biri ne dedi? Konuşmamam karşılığında Ekrem İmamoğlu bana milletvekilliği teklif etti dedi. Milletvekilliği imamın oğlunun, babasının makamı mı ki? Siyaset zenginler kulübü olmaktan çıkarılmalıdır. Ve eski Türkiye artı bazı kişiler de siyasete ona buna artık yol veremez, yön veremez. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Sabah gazetesi tehditten korkmam dedi, vahşice katledildi manşetini atıyor. Türkiye'yi sarsan Cumhuriyet Savcısı Ercan Kayhan cinayetinin perde arkasına ulaştık. Olay günü sabaha konuşan Kayhan, çok tehdit aldım, korkmadım demişti. İlginç bir gelişmedir. Savcı Kayhan cinayet günü sabaha konuşmuştu. Olay bambaşka bir noktaya da evrilebilir, bilemiyorum. Allah rahmet eylesin. 102 yıllık CHP'yi çirkin siyaset bitirdi, Sabah gazetesinde gördüğümüz başlık. Ama hep söylüyordum. CHP İmamoğlu'ndan büyüktür diyordum. Atatürk'ün partisinin düştüğü hale bakınız. İmamın oğlu geldi, Atatürk'ün partisini tarumar etti. Ama başlardan belliydi. En başlardan. Daimi izleyicilerim hatırlar. 2-3 yıl kadar belki önce Gün Başlıyor da bir fotoğraf karesini ekranınıza getirmiştim. Hürriyet gazetesi teşekkürü ölüm oldu manşetini atıyor. Cumhuriyet Savcısının hayatını kaybettiği o hadiseyi manşetine taşıyor. Bilemiyorum. Medyaya yansıyan kısmı her yanıyla medyaya yansıyor mu yansımıyor mu bilemiyorum. Ön yargılı olmamakta fayda var diye düşünüyorum. Yeni Şafak gazetesi Avrupa'da İsrail'e öfke büyüyor manşetini atıyor efendim. Büyüyor, büyüyor da. İhraç için bir şeyler bulacağız. CHP'deki karışıklık bakınız Yeni Şafak'ta böyle başlık halinde okuyuculara iletiliyor. Türkiye Gazetesi huylu huyundan vazgeçmiyor manşetini atıyor. CHP'nin DNA'sından, genlerinden bahsediyoruz. Uzun süredir Gün Başlıyor programında. Bu söylemlerimizin gazetelerin, farklı gazetelerin manşetlerinde, farklı isimlerin dillerinde, köşe yazarlarının köşelerinde, hatta siyasetçilerimizin dillerinde yer edinmesi de dikkat çekici.
CHP'de organize işler bildiğiniz gibi huylu huyundan vazgeçmiyor. Akşam gazetesine bakalım. Delilleri gördük, dava açtık. Akşam gazetesinde manşet. Şaibe davasının avukatı konuştu. CHP İstanbul İl Kongresi'nin iptaliyle sonuçlanan süreci başlatan avukat Cevahir Kılıç, yeni deliller çıkınca kayıtsız kalamadık dedi. Önemlidir. Şikayetçi olan CHP'li. Şikayet edilen CHP ve CHP'liler kendi aralarındaki kavgayı Cumhur İttifakı'na mal etmeye çalışan bir de medyası var. Bu siyasi yapının 102 yıllık partinin düştüğü hale bak. Yazık, yazık, yazık. Ama şu kadarını söyleyeyim, şu kadarını söyleyeyim. Gürsel Tekin CHP için inanılmaz bir fırsattır. CHP'nin içerisindeki dinozorlaşmış yapıyı paramparça edip CHP'yi gerçekten o çok merak ettikleri, çok arzuladıkları, çok söyledikleri o değişme, yenilenmeye gerçekten götürebilecek bir itici güçtür Gürsel Tekin. Şahsi fikrim CHP'lilerin Gürsel Tekin'e sıkı sıkı sarılmasından yanadır. Milliyet Gazetesi savcı cinayetinin anatomisi manşetini atıyor efendim. Bugün ve özel haberle farklı ayrıntıları da okurlarına iletiyor. Peki manşetler bu şekildeydi. Bir araya gidelim. Saat başında bu ekranda tekrar bir araya gelelim.